On, get that freaky, freaky, I'm getting
Bugün yanımızda Hayabusa var, bin R R ve benim seksi fıstığım C B R altı yüz elli R var. Ya iki yüz lira denmezsin be abi. Düşünüyorum seni. beş dakikalık yol mu olur ya? Rotamızı değiştirmemiz lazım.
bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on.
Bozüyük'ten herkese merhabalar. Bugün yanımızda Hayabusa var, Mustafa abi bin R R ve benim seksi fıstığım C B R altı yüz elli R var. Bir de benim takipçim var.
Şu motoru bir dik tutsana.
Ne?
Şu motoru dik tut, dik.
Şu an dik değil ama.
Şu an dik değil mi?
Değil.
Şu an dik.
Hayırdır?
Yağ seviyesini değiştirdikten sonra kontrol ediyorum hep de.
Gazlıya gazlıya Eskişehir'e gidiyoruz. elli kilometrelik yol. Eminim yolda konuşamayacağım fazla. O yüzden şimdiden anlatayım ben size. Çünkü dediler ki basacağız. Mustafa abi de işi çözdü artık, nispet yapıyor bana. Vallahi basa basa gideceğiz dediler ama inşallah yetişebiliriz ya. Gençler tahminimce beş on dakika içinde Eskişehir'deyiz. Vizörünü kapattı ve gazı açmadı. Neden? Açtı.
I'm getting freaky. Yeah, what you gonna do when I come, come? Everybody know I'm a visual. Yeah, I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it, nah, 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 I'm, I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on.
그거 다 같이 yeah, yeah, I'ma break the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on.
Biliyordum böyle olacağını.
Abi. Ya iki yüz lira denmezsin be abi. Uuu! Allah!
Yeter lan yeter! Yeter!
Yemin ediyorum bilerek yapıyor. Uuu! Öldüm lan. Vallahi var ya, Mustafa abi bilerek dibimden geçiyor abi. Bugün yüzde yüz emin oldum. Kamerası çantamı. Tamam, tamam.
Oğlum bir makineden daha ne beklersin ki? Gayet iki yüz kırka çıkıyoruz. Yeter abi. Böyle binlikler olduğu zaman birazcık geriden gidiyorsun. Borcum bitsin değiştireceğim. Ya var ya, rüzgar sesini fazla almasa mikrofonum, bu videoyu hiç kesmeden yüklerim abi. Maksat millet adrenalini görsün. Nasıl gazlıyoruz, neler yapıyoruz görün istiyorum ama çok fazla rüzgar olduğu için, çok da fazla arkaya müzik koyamayacağım için maalesef kesmek zorunda kalıyorum. Eminim izlerken zevk alıyorsunuzdur ama bir de sürseniz var ya, öf diyorum size. Huu, geldik. Bak farklı kişileri de gördük.
Işıktan ışığa makine değiştiriyorum.
<laughs> Efsanesin. beş dakikalık yol mu olur ya? Rotamızı değiştirmemiz lazım.
Ya da gazımızı kesmemiz lazım.
Aman aman aman. Puh, puh. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
dört diş benzin yaktım. altı diş var, dört diş gitti. yüz kilometrede. Ne yapıyorsun bro? İyi ben de ya on dakikalık bir gazlayacağım dedik Bozüyük'e.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl gidiyor? Kıllı erkeğim benim. Düşünüyorum seni. İyi gara ne olsun. Ya oğlum deli gibi basıyorlar, üç yüz üç yüz gidiyorlar, arkadan yetişmeye çalışıyorum.
Şerafettin falan dedi burada bir ara bir karıştırdı bir şeyler ama geleceğini gideceğini söylemedi. Bana yoksa ben seni artçı olarak alır gebertirdim.
E, sıkıntı yok ya.
<laughs>
Sen nasılsın abi?
O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.